Sevgili dostlar merhaba. Sizin de evinizde umarım böyle siyahlıklar oluşuyordur. Bunlar rutubetten dolayı oluşan siyahlıklar. Şimdi ben size bir uygulama tarif edeceğim. Bakınız. Şöyle acı. Ucuna bir tane fısfıs takıyoruz. Ve bunu böyle sıkmak suretiyle uyguluyoruz. Tabi bunu yaparken ağzınıza bir maske almanız faydalı. Şimdi uygulamamızı yaptık ve aradaki farkı dakikalar içinde göreceğiz. Şimdi ben kapatmadan size farkı göstermek istiyorum. Yavaş yavaş açılmaya başladı. Farkı anlamanız için videoyu başa döndürdüğünüz zaman daha anlaşılır olacak. Bakın alt taraflar beyazladı. Şuraya biraz daha uygulayabiliriz. Şöyle. Evet. Alt tarafta bir leke kalmadı. Şurada az bir şey var. Şöyle. O da geçmek üzere.